Yakalayın! Yakalayın be! Yakalayın! Bırakın beni!
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Part 2 öyle değil böyle çekilir diyerek videoya giriş yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Normalde Part 1'in üstüne bir video daha çekmeyecektim. Konuyu tamamıyla kapatmıştım. Ama Part 1'de zibilyon tane SS kanıt çıkartmama rağmen, her şeyi doğru bir şekilde insanlara sunmama rağmen bu arkadaşın hala bazı yerlerde saçma sapan yorumlar attığını, bazı yerlerde saçma sapan konuştuğunu duydum. Ben de bunların üzerine madem bugün oyuna bir ban dalgası atıldı, sizlere de bunları söylemek ve göstermek istedim. Malumunuz haklının acelesi yok kankalar. Şimdi şöyle konuyu hiç uzatmadan, bir önceki video kadar uzun bir video yapmadan size hızlı hızlı konuya şöyle başlayacağım. Öncelikle bu arkadaşımız sağda solda şöyle bir yorum atmış arkadaşlar ve demiş ki benim daha önce, size de şöyle göstermek amacıyla büyütüyorum. Benim daha önce rank girdiğim oyuncular Mapex'e ticketlayın baba hepsini. Hile hurda varsa ban yesinler. Ondan sonra konuşalım. İftirayı da azaltın. Yalanı bu kadar kolay söylemeyin. Eğer varsa kanıtınız öyle konuşun bir de demiş. Zaten bir önceki videonun 50 dakikası 45 dakikası baştan sona geçerli kanıtlar olmak üzere bir videoydu. Arkadaş kanıtlarımıza doyamamış ve malum bazı insanlar tokat yemekten, şamar yemekten hoşlanır. Bu arkadaşımız da onlardan bir tanesi. Ben direkt konuya geleceğim. Diyor kendisi, diyor ki benim daha önce rank girdiğim oyuncular Mapex'e ticketlayın. Baba hepsini hile orada varsa ban yesinler demiş. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. 2023'ün ortalarından beri bu arkadaşın zaten hilelerle pire girdiğini, hilelerle oyun oynadığını, Wild Rift'te ortalama bir elo'da oynayan her insan denk gelmiştir, görmüştür. Ancak biz bunu ses etmiyorduk. En azından ben ses etmiyordum. Arkadaşın ekmek teknesine zarar gelmesin. Ne kadar illegal işlerle uğraşsa da kendisi bir zarar görmesin, partnerliğinden olmasın kafasındaydım ve arkadaş ortamında biz bunu sadece mimini, yani dalgasını geçiyorduk. Hatta canlı yayınlarımda da ara sıra üstü kapalı şekilde diyorduk ki Vietnam'da haritada sis vardı, bu yüzden oynayamadılar. Adamlar ilk defa haritada sis olduğunu gördüler. Rakibin yerini göremedikleri için kaybettiler diye biz bunun mizahını yapıyorduk üstü kapalı bir şekilde. Ama malumunuz benim hakkımda söylenenler iftira boyutunu aşarak saçma sapan yerlere gelerek cıvını çıkartmışlardı. Biz de cevap vermek zorunda kaldık. Ama dediğim gibi insanlar bazen çok saçmalayabiliyor, akıllı konuşamıyorlar ve kendisini çok masum sanıyorlar. Her neyse konumuza gelelim. Benim daha önce rank girdiğim oyuncular Mapex'e ticketlayın hepsini, hile orada varsa ban yesinler denmiş. Ve tabii ki biz onun söylemesini mi bekleyeceğiz? Tabii ki hayır. Hemen size şöyle bir görüntü veriyorum. Burada zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar ben size ticket geçmişimi bir önceki videoda da göstermiştim. Fazlasıyla hepsini tekrardan gösteriyorum. Burada hesabım ban yedi demişlerdi. Ban yemediğini kanıtlamak için ban geçmişimi istemiştim. Ancak çok uzun şeyler istemişlerdi benden. O yüzden ben de ticket'a cevap vermedim. Zaten benim ban yemedim mümkün değil. Ban yesem de açtırmam mümkün değil. Zaten bunları konuşmuştuk. Ancak malum arkadaşın pire girdiği çocuklardan bir tanesini ben zaten ticketlamıştım. Onu söylemesine gerek yok. Oyuncu harita hilesi kullanıyor. Video çok büyük olduğu için YouTube üzerinden link koyuyorum. Oyuncunun loncasında da aynısında bulunan diğer hesaplarda haritası kullanmaktadır diye ben zaten söylemiştim. Peki bu hangi video? Gelin o videoya da hep beraber bakalım şöyle. Bahsettiğimiz video ve bu video arkadaşlar. Karşıdaki Kha'Zix malum arkadaşımızın kankisi ve 2023'ün ortalarından beri kendisini İmparator Ligi'ne boostlatıyor. Onun öncesinde de zaten biliyorsunuz yayınlarda ya da videolarda kendisini ben boostluyordum. Yüksek elolara çıkmasını ben sağlıyordum. Şimdi burada gördüğünüz üzere kankalar haritada hiçbir görüş yok. Benim hakkımda rakip takım hiçbir bilgiye sahip değilken Benim yürüdüğüm yere gördüğünüz gibi ping atılıyor. Ben bunu bir önceki videoda göstermiştim ancak tekrar göstermekte fayda var bilmeyen arkadaşlarımız için. Q Q Q atıyorum, Blue'nun içerisine giriyorum ve bu sefer pingler Blue'nun içerisine atılıyor. Bunları zaten göstermiştim. Morgana buraya geliyor. Sonra beni yakalıyorlar, kesiyorlar vesaire vesaire. Aslında benim burada olduğumun bilinmemesi gerekiyordu. E tabi biz bunu ticket atmadık mı? Tabii ki attık. Arkadaşlarına demiş, madem elinizde kanıtlar var, atın ticket'ınızı baba, ban yesinler demiş. Şöyle tekrardan videoyu ileri alıyorum. Benim ekranımdan görüyorsunuz. Rakip takımın ekranını görüyorsunuz. Şu anda burada bu esnada benim üzerime ping atılıyor aslında. Şu an ünlem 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 atılıyor. Rakip bloğunun içine giriyorum. Şu anda da ünlem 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 atılıyor kafama. Tekrardan rakip takımın ekranından şöyle bakalım kankalar. Ben buradayım. Gördüğünüz gibi kafama pingler atılıyor. Peki karşıda kim var? Ona da şöyle baktığımız zaman karşıdaki Kha'Zix malum arkadaşımızın sezonlardır pire girdiği kankisi. Hemen bunu da doğrulayalım. Şöyle göstermekte fayda var. Bu birinci SS'imiz kankalar. Karşıdaki Shaco malum arkadaşımızın piresi. Tabi bu SS çok eski olduğu için benim nickim o zaman sicili versettiymiş. Ama bu sadece benim aldığım SS'ler. Yani benim takipçilerimde de çok fazla SS var bu arkadaşım maphack'lerle, farklı farklı maphack'lerle girdiğine dair. Ancak biz bir kişi üstünden yürüyelim. Ha, itiraz ederse 4-5 farklı kişinin üstünden de yürüyebiliriz. Zamanında tüm haritayı gören Warwick vardı mesela. Bu çocuğa 40-50 damga kastırmıştı. Çocuk sonrasında ban yemişti. Bu arkadaşa bir şey olmamıştı. Şöyle birinci SS'imizi gösterdik. Şöyle ikinci SS'imizi de gösterelim kankalar. Yine aynı kişiyle pire girmiş. Ve arkadaşımız ne demiş? Tekrardan yorumuna bakalım hep beraber. Demiş ki benim daha önce rank girdim oyuncularıma pekse ticketlayın baba hepsini. Hile hurda varsa ban yesinler demiş. Peki bugün itibariyle ne oldu kankalar? Hemen şöyle benim hesabımın ayarlar kısmına girelim. Buradan diğer dedim. Engel arkadaşımızın kankisi maphack kullanımından sınırsız olarak ban yedi. Peki nasıl ban yedi? Şöyle gördüğünüz üzere kendisi bugün bir arkadaşımızın efsane ve dereceli de oyuna denk geliyor. Oyun bir anda iptal oluyor. Hileci tespit edildi diyor. Ve arkadaşımız burada ban yiyor. Malum yayıncı arkadaşımızın best kankisi. Yıllardır kendine buslattığı kankisi. Bugün an itibariyle ban yiyor. Attığı yorumda da kendisi ne demişti? Tekrar yorumunu da şöyle aşağıya koyalım. Benim daha önce rank girdim oyuncular Mapex'e ticketlayın baba hepsini. Hile burada varsa ban yesinler, ondan sonra konuşalım demiş. Şimdi şöyle bir tane ban yiyeni gösteriyorum. Anlık olarak kendisini boostlattığı bir hesap ban yedi. Aynı zamanda hesabın orijinalliğini buradan da görüyorsunuz kankalar. Ban yediğini. Birçok hesap ban yedi. Hepsini tek tek göstereceğim aklımda olanları. Gördüğünüz gibi 24 ayar nickli aynı loncadan olan hesapta yine ban yemiş. Bu hesap da VR şakolarındı. Bir önceki gösterdiğim hesap yani bu da şakoların. Hepsinin zaten aynı loncada olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda şunu söylemekte fayda var. Söylemiştim ama tekrar tekrar söyleyeyim. Yayıncı olan arkadaşımızı, yani bu hesaplar, bu hile kullanan hesaplar zaten sezonlar boyu boostluyordu. Biz sadece sesimizi çıkartıp ifşalamıyorduk. Aynı zamanda şunu da söylemekte kankalar fayda var tekrardan. Bu arkadaşımız Riot partner olmasına rağmen, ki Riot partneri de kendisini ben yapmıştım. 14.03.2025 tarihinde, yani zaten aylar önce Kanka Maphack satıcısından donate alıyorlar. Reklam yapıyor adam orada. Laf edenleri de banlıyor diyor. Zaten bu arkadaş hile kullanan ve satan insanlarla işbirliği halindeydi. O yüzden kendisini boostlatıyordu ve aynı zamanda kendisi aracılığıyla hile sattırdığı kişilerden de komisyon aldığını duydum. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama yayında bile hilenin reklamını yapan insanlardan donate alması komisyonculuk döndüğünü işaret ediyor ki kendisi Wild Rift partneri olmasına rağmen son yayınlarında ya da videolarında da Eloboost reklamı yapıyor ve Eloboost kendi aracılığıyla giden Eloboost hesaplardan da komisyon aldığını biliyoruz. Eloboost yapmasına bir şey demiyorum çünkü ben de yapıyorum ama ben Riot partneri değilim. Benim Riot'tan bir kazancım yok. Sen hem Riot partneri olacaksın, hem Riot'un etkinliklerine katılacaksın, hem Riot'tan kazanç elde edeceksin, hem Riot'un izin vermediği şeyleri Riot'tan gizli gizli yapacaksın. Maalesef ama kankam bunun da bir yaptırımı, bunun da bir karşılığı olmak zorunda maalesef. Ya Riot partnerliğini bırakıp hile kullanan insanlarla işbirliği yapıp hile satışına yardım edeceksin. Aynı zamanda Eloboost reklamı yapıp oradan komisyon alacaksın. Ya Riot partneri olmayacaksın bunları yapmak istiyorsan ya da Riot partner olup sadece oyununu oynayıp Grandmaster Elo'dan yukarı çıkamıyorum kankalar ben. Benim oyunculuğum bu kadar demekle yetineceksin.
Ultisini kullandı. O sıçra kullandı.
Onları da geçelim. Şöyle bir SS'imiz daha var kankalar elimde. Yine Sefa'nın karşısına gelemiş bir 5-1'e Sefalar kaybetmiş 30-13 skorlu. Karşıda yine bir VR Şako var. Bu Instagram VR Şako nickleri aynı olabilir. Etiketleri farklı kankalar. Farklı farklı hesaplar. Nick'e aldanmayın. Birkaç tane hesabın nicklerini aynı yapmışlar. Sadece etiketlerini farklı yapmışlar ama hesapların hepsi ban yedi. Burada da şöyle bir durum var. Rakip takım 5 pire girmiş. 5 tane hesap boostluyorlar yani. Kankalar sadece VR Şako hesabı orijinal. Diğer 4 tane hesap Elo Boost hesabı. Ama şöyle baktığınız zaman SS'teki Hurdacı Gürsel de banlıyor. Yani siz bu malum şahıs yayıncı aracılığıyla gittiniz. Reklam gördünüz. Aa dediniz bunlar boost yapıyor. Kefil de buradaki yayıncı arkadaş dediniz. Gittiniz hesabını verdiniz. Elo Boost attırıyorsunuz ve hesabınızda hile kullandıkları için sizin hesabınızda kalıcı olarak uzaklaştırılıyor. Buradaki Asol de kalıcı olarak ban yedi. Aynı zamanda baktığımız zaman şöyle Green Cat Aslı etiketli hesapta maalesef aynı loncada zaten gördüğünüz gibi bu da aynı loncada. Bu hesap da hile kullanımından ban yiyor. Aynı zamanda baktığımız zaman karşıdaki Viego da hile kullanımından kankalar ban yiyor. Yani 5 kişilik lobide 4 tane maphack açmışlar. Karşıdaki 5 kişilik oyuncudan 4 tanesi maphack'ten ban yedi. Düşünsenize 5 pire giriyorsunuz arkadaşlarınızla. Karşınıza da 5 pire giriyor. Ama 4 tanesi maphack'ten ban yiyor. An itibariyle Green Cat hesabı banlı. Instagram VR Şako hesabı banlı. Hurdacı Gülsen hesabı banlı. Vunik'li hesap banlı. Siyah Bentnik'li hesap banlı mı değil mi? Açıkçası ona bakmadık. Yani buradaki hesapların hepsi ban yedi. Peki malum arkadaşımız ne diyordu? Tekrardan dönüp bakalım. Benim daha önce rank girdiğim oyuncular Mapex'e ticketlayın baba hepsini. Hile hurda varsa ban yesinler. Ondan sonra konuşalım. İftirayı da azaltalım demişler.
Part 1'deki vurduğum şamarlar yetmedi. Artık Part 2'ye de şamar vurmak zorunda kaldım. Bundan sonra ben bu arkadaşı izleyen, takip eden, destekleyen insanlarda artık art niyet aramaya başlıyorum. Çünkü ilk video zaten başlı başına yeterli bir kanıttı. Ancak ikinci video, yani bu videoda direkt pire girdiği hesapların ban yemesi çok çok olağanüstü bir durum. Artık takdiri size bırakıyorum. Tekrardan söylemekte fayda var. Aklının acelesi yok arkadaşlar. Yani söylenebilecek hiçbir söz yok. Daha fazla kanıt SS toplayıp aslında kendisini direkt Riot'a şikayette de bulunup partnerliğinin alınmasını da rica edebilirim. Böyle bir süreçte izlemeyi düşünüyorum açıkçası. Yorumları size bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.